Hmm. Merhaba arkadaşlar, sizlerle çok güzel bir karşınızdayım. Bugün yanımda kimse yok. Bir dakika, Ömer'e arama yazayım. Arama. Evet arkadaşlar, az önce Edgar, bu arada Edgar'ı aldım. Profil fotoğrafı Edgar oldu. Evet, güzel bir karakter denedim ben. Ömer'in de hesabına bakalım. yirmi dört karakter olmuş. dört yüz da. Geldim. Evet arkadaşlar, savaş topunda bir tek oynayalım. Büyük ihtimal kazanacağız çünkü çok düşük kupayız. Yine arkadaşlar herkes Edgar. Bizden herkes Edgar. Ne oluyor? Ah be. Arkadaşlar mükemmel bir karakter. Bunu dostluk maçında da oynayacağım. Bu arada bu aralar az video gelebilir. Geliyordu da zaten. <clears throat> Şöyle. Crow gibi ya. Crow gibi. Ultisi Crow gibi arkadaşlar. Fakat hasar vermiyor. Ama çok güzel bir karakter. Kardeşim sana hak ediyor. Evet arkadaşlar, bir de mega kutu açacağım hemen şimdi. İnşallah karakter çıkar. beş yazdı ama sıkıntı yok. Edgar var zaten. Burada şu Edgar'ı almış. Almış mı? Almış. Şu an oyunda olan herkes Edgar'ı aldı. Herkes de Edgar'la oynuyordur kesin. Yine herkes Edgar çıkacak abi. Ben ne yapıyorum aga ya? Ne oluyor? Karşı takımda hiç Edgar yok. Biz hep Edgar'ız. Oo, öldüm. Sıkıntı yok. Bizim T C Gamer atacak. Ultim yokmuş bu. Bir şey dikkat ettim, çekti. Arkadaşlar kendi kendine ulti dolduruyor. Dur.
T C Gamer ikinci golü attı arkadaşlar. Kazandık bir tek hesaplaşma oynayacağım. Bu arada görev de tamamlamış olduk böylece.
I could do this if I wanted to.
Böylece. dokuz bin iki yüz kupaya ulaştık arkadaşlar. Ben bunu yedi yüz elli kasmayı planlıyorum gerçekten. Bir de. Kasabilirim inşallah. Kasarım.
This is so lame.
Bu arada mermisi çok çabuk doluyor. Kendi kendine ulti dolduruyor Daryl gibi. Çok güzel bir karakter, ben beğendim. Işık gibi. Işıklı bir şey fırlatıyor. Şöyle Dynamike'ı alalım. Bak bana karışma robot dedim sana. İşte bu. Edgar'a ısındım. İşte bu. <laughs> Arkadaşlar çok iyiydi. Çok iyiydi arkadaşlar, mükemmel, çok iyiydi. Mortis gibi fakat Mortis gibi önüne atlamıyor. Böyle tuttuğunuzda Mortis gibi oluyor. Bu arada iyi karakter ha şeymiş. İyi karakter lafın üstüne gelir diyecektim de robotun sesiymiş. Bu arada Mortis gibi şöyle tuttuğunuzda Mortis gibi oluyor fakat ateş ettiğinizde çok güzel. <laughs> Arkadaşlar nasıl oynuyorum? Düşük kupa olduğu için aslında.
Don't look at
Kim kaldı ya? Ama men menzili çok kısa yani. Menzil. Menzili çok kısa, orası kötü olmuş biraz ama Edgar'ın özelliği bu da işte. Mesela şöyle kodlar burada can dolduruyor da adamlar bana vuramadığı için dolduramıyor. beş rütbe oldu.
This is so lame.
Poyraz arkadaşlar. Edgar varmış. Bir de B çıkmış. Üstüne bir de Penny çıkmış. Da.
Can't believe I have to do this.
Direkt ortaya gideceğim arkadaşlar. Ne oluyor abi? Herkes birbirini öldürüyor.
Aynen can doldurduğunu da görebiliyorsunuz. Hı? <laughs> Şamarlıyor ya. Bildiğin adamları şamarlıyor. Çat çat çat. Tamam, o oyalar onu. Arkadaşlar yalnız çok güzel bir karakter. Tak.
Leave me alone.
Robot öl. Abi harbiden robot öldü.
I could do this if I wanted to.
Bir dakika, bir takım oluşturayım. Böyle şunu da kullanmış olalım Edgar'ı. Bu arada arkadaşlar arkadaşlık isteği göndermek isteyenler kodum. Çifte mi girdim teke mi? İnşallah tekedir. Abi çifte. Aa yok, her savaşçı kendi başı. Aha Edgar. Edgar, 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 Edgar. Takım takım. Kardeş seni alırım ben. Ne oluyor? Edgar'ların gücü aynıymış, onu öğrendik. Abi niye herkes Edgar burada? Neyse bir kupa düştü. Hiçbir şey anlamadım ben bu oyunda.
Can't believe I have to do this.
dört yüz kupayla Edgar aldığınızı düşünebiliyor musunuz arkadaşlar yani? Destansı. Hatta sıfır kupada. Düşünün. İlk oyununuz Edgar'la. İlk oyununuz Edgar'a. Ne güzel olmaz mıydı? Direkt Shelly yerine Edgar'ın şamar diyormuş bunu. Jackie, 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 Jackie. Kaç? Siz orada kavga edin kardeşim. Benim sizle işim yok. Sen de biraz gel ama. Öleceğim, öleceğim. Kendi şeyimi öleceğim. İşte bu. Abi Edgar yakından çok güçlü. El Primo kendi öldü. Bu neydi şimdi? Biraz da savaş topu oynayalım isterseniz.
Boring.
Aha, Altan da kesin Edgar aldı. Mı? Bu almamış. Yok, almış olması lazım. Ben benim Edgar'a ihtiyacım yok mu diyor yoksa. Çok büyük bir şeye bu kadar. Yo, ne yapıyor? Herhalde oyuna yeni girdi. Hiçbir şey anlamadım.
I could do this if I wanted to.
Mega kutu açıyor Ömer. Bu arada dokuz bin beş yüz olmasına az kalmış. Arkadaşlar ben Edgar'ı on bine kasacağım. Onu söyleyeyim size. Aa, kasabilirsem. Bu arada bu niye Edgar almıyor abi şu Altan denen kişi? Almazsa almasın ya. Umurumda değil. Bir seviyeyle beş yüz kupa, iki seviyeyle beş yüz kupa, üç seviyeyle beş yüz elli kupa, bir seviyeyle altı yüz kupa. Ne oluyor? Sarmal yılan çıkmış. Neyse arkadaşlar, ben devam edeyim. Bu denesin. Aa, savaşçı seçiyor da. Tamam.
Can't believe I have to do this. El Primo! Uh, back on the grind.
Dur, düşük bir şey alayım o zaman da kasabilsin çocuk.
As the mountains. I fight for my ancestors.
Uh, back on the grind.
Ömer Edgar aldı, ben bu aldım. Ondan sonra ben Edgar alacağım. Ömer başka bir karakter olacak. Aha, karşıda da bizim ikisi de Edgar.
Bir ne yaptı? Arkadaşlar internet biraz sıkıntı bende. Hadi be. <laughs> Maç bitsin, videoyu bitireceğim. Başka video başlatacağım arkadaşlar. Ne oldu orada? İki Edgar versus bir Edgar. Hadi ben arkam. Hadi. Ulti yapma. Yapma ulti o. İkisi de öldü. Rakip güçlü arkadaşlar. Öldürdüm Edgar'ı. İlk defa Edgar, ay başka bir karakterden Edgar öldürüyorum bu arada. Hadi ölme. Arkadaşlar bu arada trick shot atmıştı. Ay trick shot gibi bir şey olmuştu, ben Edgar'ı atmıştım. Hadi ama artık yiyelim ya da atalım be. Atacağız gibi görünüyor. Üç kişi gidiyoruz çünkü. Gol! Ben Erkam. Ben Erkam bu arada. Gol attı. Bu arada arkadaşlar bu videonun sonuna başka videoyla geliyorum.